Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Gülcan'a geldik biz.
Selam.
Eve girmeden sağ olsun yavrum yemeklerimizi hazırladı da.
Yemek hazırlamış.
Anne sen gel koy kendi şeyini.
Neyi?
Şunu.
Bulut, Bulut.
Yok fark etmez yavrum.
Ben bir yukarıya çıkacağım.
Anam yavrum dikkat et kuzum.
Ben her zaman her misafir geldiğinde bir buraya çıkıyorum.
Yo bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Bulut. Oğlum ne yapıyorsun?
Al yavrum.
Oğlan değil mi bu?
Evet, erkek.
Oğlanım şirketmiş babası.
Bize gelen mi bizine giden mi?
Baba verir miyim ben onu?
Niye
Gülcan vermez de.
Sen evladını verir misin bir başkasına?
verirsin? E dedesine verirsin, ne olacak?
E, dedesi de burada gelip sevsin.
Arkadaşlar Gülcan'ım şöyle
E, köye götürürük.
Yok baba yok.
bir şey görmüş olduğunuz gibi sarımsaklı mantı turşusu var yavrumun.
Tavuklu mantı yalnız o. Kıymalı değil ama.
Sağ ol. He? Olsun kuzum.
Hı hı.
Burada dolma ben seviyorum deyin. Sırf benim için yaptı, eline koluna sağlık. Elin kolun dert görmesin.
Vallahi bugün nazar oldu ona.
Niye?
Hmm.
Annem senin dolman çok güzel dedi.
Tavuk yapmışım.
İki dakika e, İlhan'la salondaydık. Altında son ayar açtıydım kaynasın diye. Bu sefer dağılmış.
E, güzelce yaktım.
Yok yakmadım.
Yo yo da aslında bir şey olmaz ama.
Yakmadım mı?
Hı hı.
Sen benim hesap seviyorsun ya.
Bulut oğlum. Bulut'un menüsünde ne var?
Şurada kemik.
Bulut'un menüsünde mama var. Kemik var.
Kemik mi? Yo da almamış annem pek güzel.
Pek güzel.
Ya, hafif şey oldu üstü.
Yavrum daha ne olsun? Yo yo iyi annem daha ne olsun?
Bulut seni çok sevdi artık peşinden ayrılmaz.
Götürürüm ben de onu.
Ben vermem ki.
O tavuğun kokusunu aldı bence.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Seni iyi Allah izin verirse bol bol.
Bak anne şansına birkaç tane de kabak var.
Var var.
Kabak. Arkadaşlar kabağı kuruttum. İlk defa denedim. Kabağın kurusundan dolma gerçekten çok güzel oluyormuş.
Çok güzel. Çok güzel.
Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum.
Aynen.
Şunun da ışığını yakayım.
Çok güzel yapmış.
Lipir lipir etmedim baba.
Yo.
Yo yo güzel anneciğim.
Hah iyi. Söktürdüm avizeyi İlhan'a.
Niye? Karanlık oluyordu değil mi?
Evet. Yok bir de lipir lipir ediyordu karanlık olmasından ziyade. Şu çorbam nasıl olmuş?
Yo şık güzel olmuş. İyi olmuş Nuri be.
Çorba ne pişirdin?
Tarhana çorbası babişim.
Hadi doldur da yiyelim artık bak.
Dolduracağım dolduracağım da.
Baban acıktı. Baban dolmayı pek.
Tarhanayı bir beğenemedim bugün.
Annen bana Gülcan yemek hazırlıyor deyin yollarda e, mola da verdirtmedi.
Evet.
Vay.
Yemek de
E
Vallahi çiğ yeme.
yedirtmedi.
yeseydiniz keşke.
Yo bunu kim yiyecek? Üzülür.
E bir daha yerdin ne olacak?
Olsun annem bir
E, değil mi kızım?
E, tabii ki tabii ki.
daha yiyemem dolma. Ben senin dolmaları bayılıyorum.
Çorbanın altını açmayı unutmuşum ben.
İyi iyi eline sağlık anneciğim. Tamam. Gülcan'la biz dolmacıyız değil mi kızım?
Tabii.
Sabah da ver, sabah da yeriz.
Ekmek de şöyle İlhan küçük küçük ekmekler almış. Şurada da şöyle şey almış.
Ne?
İyi sağ olsun.
Hı.
Ekmek yavrum.
Bu tatlı mı?
Tatlı değil, o da işte ekmek.
Ha, iyi.
He tamam.
Normalde normal ekmek alıyordu, bu sefer böyle almış. Değişiklik yapmış.
Tamam kızım, so sıkıntı yok.
Şurada koyamam mı kuzum?
Ben anneciğim şunu şimdi şuraya koyayım.
Babankini ben kaynatma istersen he mi yavrum? Baba.
Anne ta ne zaman önce yaptım çorbayı.
Çorba soğuk olsun benim.
Sen yedin mi yavrum?
İyi o zaman.
Sen.
Ben atıştırdım anne, baksana biraz şey yaptım.
Sen dolmayan kızım dayanamamışsındır ben.
Anne bu sefer senin tahranan çok değişik, kıvamını tutturamadım.
Niye?
Bilmiyorum yeni tahranan cıvık oluyor.
O şeyini az koyuyordur kız. Gel bakayım bir. Gülay abla.
Valla üç yemek kaşığı koyuyordum, kopkoyu oluyordu baba. Bunu
Hı.
O şeyini az koy.
dört yemek kaşığı koyuyorum, cıvık oluyor.
Daha iyi olur işte fazla cıvık olmaması.
Yok yok ben de değildi. Ama Gülay abla çok
Önce şu bulutu doyur kızım, yazık ya.
beğeniyor.
Baba onun karnı tok.
Bir bakıyor.
Onun derdi kemik. Birazdan kemik yer, tavuğu da yer.
He.
Hmm, iyi bakalım. Bize afiyet olsun.
Görüşürük canlar.
Sen o hiç aç kalır diye düşünme.
Arkadaşlar şurada şöyle Gülcan tavuk yapmış.
Yeter, mantı da var ya, ekmek aslında hiç şey yapmasa.
Burada tavuklu mantı yapmış.
Ha Gülcan.
Burada da tarhana çorbası.
Keşke.
Babam aslında ben ne yapacaktım?
Turşu var.
Kavurmayla pilav yapacaktım da. Oğlum sen nereye gittin annem?
Anam benden önce atladı. Dur.
Bu arabayı seviyor arabayı.
Anne.
Arabayı, araba, arabayı çok seviyor. Motora bile biniyor ki.
Gel oğlum gel.
Bu.
Tabii.
Çıkarayım mı? Çıkarayım mı? Hadi gel.
Anne o senin arkaya bin.
Gel oğlum. He?
<laughs> Arkaya bin yoksa triplere girer şimdi.
Aman. Ben ne yapacağım?
Anam peşinden mi gelecek?
<laughs> Bilmiyorum. Gel oğlum. Bulut ben gitmiyorum, gel.
Hadi oğlum git hadi.
Gel.
Bulut gel.
Abla çağırıyor.
Gel sen in aşağı.
Gel.
İn aşağı.
Gel.
Hadi in aşağı.
İn. İn hadi oğlum in.
Hadi in oğlum.
Gel annem gel.
İn in. İn lan ben bineceğim lan. Hocam ne öğrenecek biz bunu hocam?
Anne sen burada kal, Bulut babamla gitsin. Babamın yol arkadaşı baba. Seni asla yalnız bırakmaz. Sen nereye? Oğlum gel de yeter.
Allah'a mı?
Ana.
Ama ben veremem. Gel oğlum hadi gel gidelim. Bulut gel buraya.
Çağır.
Ben gidiyorum.
Çağır Gülcan şunu.
Bay bay.
Hadi bir çağır.
Bulut hadi gel.
Çağır şunu.
Koş oğlum. Gel annem ben gidiyorum.
Anam giriyor. İn. Hadi in in. İnsene.
<laughs> Gel oğlum gel.
Lan insene.
Tamam anne gel. Gel oğlum ben gitmiyorum gel. Gel gel. O dede. Dede seni yarın gezdirsin gel.
Hadi yarın gezeriz tamam mı?
<laughs> Baba imkansız.
Ha.
Ana! Gidiyor mu oğlum?
İyi. Ya kız.
O yalnız
Sen benim oğlumu ne zannettin?
Benden önce atladı ya koltuğa.
Anne.
Ben bindirmedi ya.
ön koltuğu da seviyor.
Ha?
Ön koltuğu da seviyor.
Ha.
Bir de ın diyor. Bir de mutluluktan değişik sesler çıkartıyor.
Ama şuna bak.
Ne oldu?
Hmm. Arkadaşlar Hatice Hanım gelmeden evini özlemiş.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz canlarım benim. Geldik vallahi sağa sola bakıyorum. Giri girmez sağ olsun yavrum Gülcan'da yemeğimizi çayımızı içtik. Oradan da kayınvalideme uğradık. Gülcan yemek vermişti. Biraz uğradık. Oradan da çıktık. Evimize geldik. Şöyle kontrol ediyorum, bakıyorum evimi de özlemişim canlar. Evimi geziyorum vallahi. Şurayı bir kapatalım.
Yansın.
Yok hepsi yanma. Niye yansın bunu? Diyorum sağ olsun arkadaşlar, şurada biliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim.
Yatak, e, elbise dolabımız söküldü canlar güzel bir şekilde. Ondan sonra kuruldu. Yeniden tekrar güzel de oldu. Öyle diyeyim.
Evet. Başka yerine, başka yere kuruldu.
He, oldu. Aynen öyle. İzlemişsinizdir zaten Gülcan'da.
Evet, bir arkadaşa vermiştik arkadaşlar. Götürün demiştik. Evimizi biliyorsunuz arkadaşlar, köye gitmeden boyamıştık.
Boyadıydık kapıları da. Boya işi var.
Bura nasıl?
Ana gel geniş olmuş.
Bak odalarımız koca koca olmuş.
Yavrular da şeyin içindekilerini güzel buraya koymuşlar Gülcan'a. Yatağın içindekini.
Aha battaniye diyordum. Bak bir sürü battaniyeler varmış burada.
E, şurada gelince lazım oluyor da.
Evet.
Şunu bir tane zaten bundan başka yok ki ufak.
Evet, tamam alalım o zaman giderken.
Üstümüzü örtü yok. He. Bir tane de orada var, başka yok. Sağ olsun yavrum buraya. Ben bazen böyle buraya uzanıveriyorum arkadaşlar. İnince de genişlemiş ha. Elbise dolabını edince.
Tabii ki ev kocaman olmuş.
Kocaman olmuş ha.
Petek yanıyor mu?
Yanıyor. Oo, sağ olsun İlhan'ı açtı arkadaşlar.
Isınsın.
Gelmeden bayağı elde almıyor. Patlatmış. Bayağı bir hani dedi hızlı şey yapsın diye.
Yansın yansın. Daha, biraz daha açalım.
Hı? Yok hayır yeter. İyi olmuş daha. Arkadaşlar.
Evet. Şu perdeyi bir örtüyor Hatice Hanım.
Şöyle canım.
Şeyin birisi de burada kalmış ha.
Yo burada bıraktın ya sen.
Öyle mi olduydu?
He he sen bıraktın. Vallahi. Perdeler de yuduğum gibi bucu bucu kokuyor. Daha hiç silmedi hiç.
Değil mi Burcu Burcu?
Şey kokuyor arkadaşlar, yumuş kokuyor. Yumuşatıcı. Arkadaşlar nereye gitsin? İşte yavrularımın hepsinin şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Burada yavrular hepsi burada. Orada yavrularım. Gene orada. Aline Seyit arkadaşlar. Görüyorsunuz her bir şeyin bir anları var.
Şuradan bir kolonya dökeyim.
He? He, olan yaptık. Şeyden mi dokuyor?
Arkadaşlar aha kolonya.
O benim bandiğimden.
Ve senin ben beğendiğinden değil, beğendiğinden.
Bandiğimden ha. Tut. Değil miyim?
Arkadaşlar şimdi e, yeğenim sağ olsun çay hazırlamış. E, ondan sonra ona gideceğiz. Mis gibi.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne ne bak geldi.
Şöylece girdim yine arkadaşlar. İnan koltuğum olsun, en şeyde perdem olsun, eve girdim yine. Eve kiralık eve bakınca kendi evime kurban olayım.
Ya ev bu ev arkadaşlar şimdi Hatice Hanım öyle diyordu.
Yani. Şimdi doğru konuşacaksan bizim sehpa olsun, masa olsun, bir tek sandalyelecik şey. Koltuk karla olsun Ali. Şöyle bir şey var. Girdiği zaman içi açılıyor.
Değil mi?
Oraya vardı bir için açamadım. Kaç eve baktıysam doğru konuşacağım.
Şimdi boya da buraya uyum sağladı. Bu mesela ben kırık beyazla boyamıştım.
Boyadı he. Kapılarda.
Arkadaşlar kapılarımızı da biliyorsunuz arızaları tamir ettim.
Kapılarda boyadı.
Ondan sonra güzelce
Bence de. Bura böyle.
her şey.
Canlar.
Mutfağın üstüne de gettiklerimi atıverdim. Şimdi Ali'ye gideceğim. Buraya kapatıyorum, tamam mı?
Hadi kapat bakayım.
Ondan sonra buranın da arkadaşlar size şuranın kapısını örtüverdim. Niye diye sorarsanız şöyle şurayı da göstereyim canlar.
Hop.
Halı kar parçası gibi et açılmış buraya da.
Gelirken de torunlarımıza karpuz getirdik arkadaşlar.
Vallahi torunlara yemedim arkadaşlar biliyorsunuz. Allah izin verirse şöyle şu şekil canlar.
Arkadaşlar biz burayı e, satlık ilanına şey yapmıştık. Amacımız e, şeyden e, Çorum'dan almaktı. Açça gösterme.
Yok yok şöyle.
Heh. Amacımız e, şey yapmaktı arkadaşlar.
Satılmayınca.
Satılmayınca, o tabii para da olmayınca. Hani diyorsunuz ya kiralık arıyorsunuz. E, anlayamadık sizi.
Aynen öyle.
Şimdi umarım e, anlayan arkadaşlar anlamıştır.
Bunlar şey yapalım da tamam mı?
He.
Gene de bir adam şey yaparsa belki.
Tamam. He, isterse falan.
He, isterse.
Arkadaşlar kapılarımızı falan kendimiz güzelce boyamıştık biliyorsunuz. Bembeyaz, kar beyaz oldu böyle.
Ali bir şöyle tut şöyle. Şundaki güzelliğe bak arkadaşlar. Dolabım vallahi devam et dolap. Dolabım çok güzel arkadaşlar. Şeyler olsun, kuplar olsun. Ben bu dolabımı çok seviyorum. Orada yine dört tane mi var aynalı.
Takım arkadaşlar.
Allah izin verirse yazın bunu. Cam, bir tane camımız daha var burada.
Tamam, sökelim.
Ali şöyle şuraya molu. Odalara bir plan veririz öyle molu bilmiyorum.
Heh.
Boşalmış ya.
Tamam hadi önce şu çaya bekliyorlar.
Tamam ışığı kapatalım.
Işığı söndür, kapıyı dört.
Dur bakalım.
Pompinin ayarını da biraz yükseltelim arkadaşlar.
Yok iyi ya abi. Kaç çatmışı bak.
Gerçi elli bire çıkmış. Güzel, tamam.
elli beşte daha ne olsun?
Hadi gidelim o zaman.
Şunları da şöyle.
Suyumuz var mı? Gelirken su alalım.
Şu mu?
Hı hı.
Şu var temiz.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada da yine eşyalarımız var.
Gel gel. Gel gel.
Gelirken getirdiğimiz Hatice Hanım'ın.
Aa. Anam ben de unuttum yarın verim. Yavrum kocan seviyor değil şunu.
He, tamam.
Cin biberi kocanıma getirmedi.
Tamam, yarın gelecek hocam. Arkadaşlar yarın nasip olursa e, Elif kızımın e, torunlarımızı alacağız. E, burada bir biraz ağırlayacağız arkadaşlar onları. Epeydir biliyorsunuz alamadık. Nasip olursa, ters bir durum olmazsa inşallah yarın görüşürüz.
Bakalım. İnşallah canlarım.